Sena bahçeye çıkalım, biraz hava alalım. Kitap okuyup duruyorsun, biraz da bana vakit ayır.
Dur bir dakika, programıma bakayım. Boş vaktim var mı?
Kanka yaptığın mesleğe çok zıt giden bir bölüm okuyorsun. Keşke modelliği profesyonel olarak yapsan.
Hayalim model olmak değil, aynı zamanda insanlarla yüz göz olmaktan nefret ediyorum.
Pardon, nasıl bir karakterinin olduğunu unutmuşum. Sena kadar güzel olsam çalışmaya gerek bile duymazdım. Yakışıklı, zengin bir erkek bulurdum. Yoksa böyle kötü düşündüğüm için mi güzel değilim?
Ay çok yakışıklı. İnanmıyorum.
Ne oluyor be? Neden böyle bağırıyor? Bu gürültü de ne?
Kanka, yoksa o mu geldi?
Kim?
Şu okulun yakışıklı çocuğu var ya, herkes ona bela bir tip diyor. Eğer gelen kişi oysa onu görmemiz lazım. Daha önce hiç canlı görmedim.
Benim böyle kişilerle işim olmaz. Sen gidip bakabilirsin.
Tamam, bekle beni burada 2 dakikaya geliyorum. Milletin abarttığı kadar varmış. Hem çok tatlı hem de çok yakışıklı. Böyle birisi nasıl kötü olabilir aklım almıyor. Sena sen de baksana, çok yakışıklı. Sena, niye gitti ki şimdi?
Çok fazla gürültü var. Burası biraz da olsa sessiz.
Selam, sen de mi sesten kaçmak için buraya geldin? Yoksa benim buraya kaçtığımı bile bile mi buraya geldin?
Senin buraya geleceğini nereden bilebilirim?
Genelde kızlar benim ne yaptığımı bilir. Sen de benden hoşlanan kızlardan değil misin?
Beni dikkatli dinle. Ben senden hoşlanmıyorum. Senin gibiler benim tipim değil.
Senin ideal tipin nasıl birisi?
Senin tam tersin olduğuna eminim.
O zaman değişmeliyim. O zaman benden hoşlanır.
Kanka her yerde seni arıyordum. Neyse ki son anda aklıma yine kitaplarınla beraber olabileceğin geldi.
Bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Hadi yemeğe gidelim. Acıktım.
Bugün ne yiyelim?
Fark etmez, ne olursa olsun yerim.
Of, yemekhane dolu. Hayret ha, ilk defa yemekhaneyi dolu görüyorum. Ha, tamam. Şimdi anladım. Kutay bu saatte buradaymış. Kanka sence de çok yakışıklı değil mi? Şuna bak.
Elif, susacak mısın artık?
Şu önümüzdeki kızın kim olduğunu biliyor musun?
İşletme bölümünden Sena. Neden sordun?
O da bizimle otursun. Çağırsanıza.
Sena, buraya gelir misin?
Kanka, seni çağırıyorlar kanka.
Kanka, hadi sene, bekletme.
Yemeğimi yemek için boş bir yer arıyorum Elif.
Kanka tamam işte, onların yanı boş.
Elif, sus artık. Şurada boşluk var, benimle gel.
Ya ama kanka ya of.
Elif, ben gidiyorum. Gelmezsen gelme.
Tamam ya, geldim.
Sena genelde sessiz bir tiptir. En yakın arkadaşı Elif'le takılır. Aslında çok güzel ama güzelliğini kullanmıyor. Kullansaydı okulun en popüler kızı olurdu. Gerçi hala popüler, orası ayrı bir konu.
Aa, Kutay'la arkadaşları geldi.
Selam kızlar, nasılsınız?
Yoksa gerçekten bizimle mi takılmak istiyorlar?
Ne diyecektiniz?
Öylesine havadan sudan konuşmak için gelmiştik. Sizinle takılırız diye düşündük. Oturabilir miyiz?
Bir sürü boş masa var. Tek ben görmüyorum, değil mi?
Seni rahatsız ettik güzel kız. Ama normalde burası bizim özel yerimiz. Buraya bizden başkası oturmaz. Normalde buraya oturanları kaldırırız. Ama sana ayrıcalık tanıyoruz.
Burası okul. Bu masalarda okulun. Burası sizin özel yeriniz diye bir şey yok. Anlıyor musun? Şimdi gidin buradan. Arkadaşımla olan konuşmamızı böldünüz.
Sena, biraz sakin olur musun?
Ben sakinim Elif. Ama bunlar sinirimi bozmaya başlıyor.
Ne yapacaksın küçük hanım? Bizi buradan attıracak mısın? Korkmaya başlıyoruz bak.
Gerekirse okulun müdürünü çağırırım.
O zaman sana kötü bir haberim var. Müdür Kutay'ın babası.
Şaka mı yapıyorsun?
İstersen çağıralım. Herkes Kutay'ın babasının müdür olduğunu öğrensin.
Tamam tamam, sakin olun. Biz gidiyoruz. Siz rahatınıza bakın.
Bizi uğraştırdınız ama eğlenceliydi. Özellikle sen, sevimli şey. Benimle kavga etmeni isterdim.
Kanka, beni seviyorsan gidelim. Ne olur gidelim.
Yürü Elif, yürü.
Komik kız.
İlginç birisi.
Vay, sonunda ilgini çeken birisi çıktı desene. Kanka, bahse girerim bu kızla mezuniyet partisine kadar kendine aşık edemezsin. Eğer kendine aşık edersen bir aylık tatil masrafların benden. Anlaştık mı?
Oğlum saçma saçma konuşmayın. Uğraşmayın şu kızla.
Anlaştık Berkay.
Özür dilerim. Benim yüzümden yemeğimizi bitiremedik.
Sorun değil, bir ara tekrardan ayarlarız.
Söz veriyorum, sana özel bir günümü baştan sona sana ayıracağım.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Onlar adına ben özür dilerim. Özellikle sizden hanımefendi. İzin verirseniz sizi yemeğe çıkartmak isterim.
Özrünüzü kabul ediyorum ama yemeğe çıkamayız. Çünkü biz eve gidiyoruz. Umarım bir daha hiç karşılaşmayız.
O zaman sizi evinize kadar bırakayım.
İkimiz beraber eve gideceğiz. Sana ihtiyacımız yok.
Aa, az kalsın unutacaktım. Bugün annem beni alacaktı. Bir yere gidecektik. Şimdi aklıma geldi. Sırf ikiniz yan yana gelin diye şu an yalan söyledim. Umarım söylediğim yalandan pişman olmam.
Tamam o zaman ben de eve yalnız giderim.
Seni ben götüreyim.
Hayır, gerek olmadığını söyledim. Şu an beni takip ettiğinin farkında mısın?
Seninle gelirsem kendimi affettiririm diye düşünüyorum.
Ben de sana gerek olmadığını söyledim. Niye bu kadar inatçısın?
Senin gibi güzel bir hanımefendinin tek başına evine gitmesi içimi rahat hissettirmedi.
Bu zamana kadar hayatımda sen mi vardın sanki? Bu arada bundan sonra benimle gelme. Evime çok yaklaştık. Şimdi gidebilirsin.
Tamam, biraz daha git sonra gideceğim. En azından gözümden uzaklaşana kadar. Lütfen.
Bu çiçekler neden burada? Dolapta kağıt var. Bakalım hangi yürek yemiş göndermiş. Bu güzel çiçekler, güzel hanımefendi için gönderilmiştir. Muhtemelen senden hoşlandığımı bilmiyorsundur. Merak etme, ileride sana kim olduğumu söyleyeceğim. Şimdilik görüşürüz. Of, bu mektupları okumaktan ben bıktım. Bunlar mektup göndermekten bıkmadı.
Sena, koridorun sonunda birisi seni çağırıyor.
Beni çağıran kişi kim?
Adını söyleyemem. Gidince kim olduğunu görürsün.
Acaba beni bekleyen kişi mektubu yazan yürek yiyen şahıs mı? Yoksa şu dünkü çocuklar mı?
Sena, bence biraz hızlı olmalısın. Bekleyen kişiyi daha fazla bekletme. Yani ben senin yerinde olsam daha fazla bekletmezdim.
Aman iyi be, tamam. Beni çağıran sen miydin?
Ben Barış, sen Sena'ydın değil mi?
Beni neden çağırdın? Adımı sormak için mi?
Seninle bir şey konuşacaktım.
Sen şu dünkü çocuklardan birisi değil misin?
Evet, ben de oradaydım.
Yoksa beni çağırmak için o mu sana emretti?
Hayır, biz arkadaşız, birbirimize emir vermeyiz. Lütfen bana birkaç dakikanı ayır, konuşmak istiyorum. Ha ben konuşmak istemiyorum dersen, konuşmayalım, seni zorlamıyorum.
İyi, tamam, konuşalım ama kısa sürsün.
Gelirken sana tatlı aldım, al istersen iç.
Neden?
Arkadaşlarından tatlıyı çok sevdiğini duydum.
Tamam, teşekkür ederim.
Arkadaşları kadar kötü birisi değil galiba.
İkisi beraber ne yapıyor? Asıl merak ettiğim şey, Barış onunla ne yapıyor?
Kanka boşuna aval aval bakma. Olaya hemen sana anlatıyorum. İddiamız daha heyecanlı olsun diye sana sunduğum teklifin aynısını Barış'a da sundum. İkiniz bundan sonra rakipsiniz.
Başarılı olacağımdan korktuğun için Barış'ı rakibim yaptın değil mi? Kabul et.
Kanka hanginiz kazanacak gerçekten merak ediyorum.
Boşuna işi uzattım. O kız benden hoşlanacak. Göreceksin. Bugün çok güzel olmuşsun.
Burada ne işin var? Beni rahatsız etmek için mi geldin? Gider misin?
Amacım seni rahatsız etmek değildi. Sadece telefon numaranı sormak için gelmiştim. Seninle iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Hem belki arkadaş oluruz. Hem de belki arkadaştan daha fazlası da oluruz. Bilemezsin.
Gider misin?
Günaydın Sena. Dün bana önerdiğin kitabı okudum. Çok güzeldi.
Tam senin tarzın olan bir kitaptı. Beğeneceğini biliyordum.
Yeni önereceğin kitap var mı? Zevkin gerçekten iyiymiş.
Olmaz mı? Kütüphaneye gidelim, sana gösteririm.
Tamamdır, gidelim hadi.
Önümü bilerek mi kestiniz, bana mı öyle geldi?
Senin gibi birisinde Kutay ne buluyor anlamıyorum.
Ne diyorsun anlamadım.
Barış ile de yakın olmuşsun. Kızım, ayağını denk al. Bu da sana uyarı olsun.
Uyarı mı?
Kutay, burada ne işin var?
Bundan sonra Sena'yı rahatsız etme. Bu da benim sana uyarım. Ama ben sadece bir kez uyarırım. Sena iyi misin?
Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Ama kıza kaba davrandığın için senden nefret ettim.
Benden nefret mi ediyor?
Kutay, yakışıklı çocuksun. Ama kendine fazla bir şey sanıyorsun. Beni tehdit etmek neymiş? Sana göstereceğim. Benden özür dileyeceksin.
İddia nasıl gidiyor?
Bilmiyorum.
Vay be, seni hiç böyle karamsar görmemiştim. Yoksa gerçekten o kızdan hoşlandın mı?
Benden nefret ediyor.
Ana kanka gerçekten sen o kızdan hoşlanıyorsun.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sana bir şeyler söylüyorum ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Kanka sen bu kızdan hoşlandın tamam da, eğer kız bizim iddiaya girdiğimizi öğrenirse ne yapar?
Benden daha da nefret eder.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Barış'la konuşayım, iddiayı bitirelim mi?
Bilmiyorum. Gidiyorum ben şimdilik. Bu konuyu da kapat. Kimse duymasın.
Yine mi sen? Bu aralar neden sürekli seni görüyorum?
Benden gerçekten nefret ediyor musun?
Ne?
Özür dilerim. Beni affet.
Biraz daha insanlara karşı nazik olmayı denersen özür dilemene gerek kalmaz Kutay.
Haklısın, değişeceğim. Sana söz veriyorum. Sena, bir şey diyeceğim.
Evet.
Sence ben mi yakışıklıyım, yoksa Barış mı?
Bu ne biçim soru? Nereden aklına geldi böyle bir şey sormak?
Cevap veremediğine göre Barış daha yakışıklı. Benim ondan eksiğim ne?
Ben, Barış senden daha yakışıklı diye bir şey demedim Kutay.
Ben seni daha çok seviyorum Sena. Haberin olsun. Sen de beni seveceksin. Bak, göreceksin. Beni seveceksin.
Benden hoşlanıyor mu? Hadi canım, Kutay gibi birisi benden hoşlanıyor. Bir tarafım onun benden hoşlanıyor olmasını istese de diğer tarafım ona güvenmiyor. Benden hoşlandığına inanmıyorum.
Kutay, günaydın. Sana bir haberim var.
Ne diyeceksin? Çabuk söyle.
Dün Berkay'la konuşmalarınızı duydum. Özellikle şu Sena için girdiğiniz iddia meselesinin hepsini duydum.
Yani?
Yanisi, eğer duyduklarımı Sena'ya söylememi istemiyorsan, bundan sonra benimle takıl. Eski popülerliğim yerine gelir.
Şu an çok saçma konuştuğunun farkında mısın? Seninle takılmak isteseydim yanımda olurdun, karşımda değil.
Ama Kutay, eski halimize geri dönebiliriz. Ben senden hoşlanıyorum.
Sena'ya kaba birisi olmayacağıma dair söz verdim. Şimdi lütfen önümden çekil. Bir daha da benimle konuşma.
Göreceksin. Beni reddetmek ne demekmiş göreceksin. Beni karşına aldığın için çok pişman olacaksın. Beni küçük düşürmek ne demekmiş sana en yakın zamanda göstereceğim. Sadece doğru zamanı yakalamam gerek.
Seni evine kadar bırakabilir miyim?
Ama meşgulsündür, işlerin falan vardır. Bana ayıracak vaktinin olduğunu düşünmüyorum.
Lütfen Sena, bu sefer sohbet ede ede gidelim istiyorum.
Ben bu çocuğun yanındayken heyecanlanmaya başladım. Sanırım artık onu reddetmeyeceğim. Bu zamana kadar ya işteydim ya da ders çalıştım. Bundan sonra mutlu olma sırası sanırım bana geldi. Umarım bu mutluluğum hiçbir zaman bitmez.
Sena çok başarılısın. Keşke senin gibi bir arkadaşım olsaydı.
İyi günler efendim, tanıştığıma memnun oldum.
Tam benim tipim ama bana yüz vermiyor. Neyse, menajerinden duyduğum kadarıyla aynı okulda okuyormuşuz. Muhtemelen şu an okula gidiyordur. Arabayla takip edeyim. Selam hanımefendi, yine karşılaştık. Bizim sürekli karşılaşmamız kader değil de ne? Bence bir yerlerde oturup sohbet etmeliyiz.
Arabayla beni takip ettiğini biliyorum.
Oo, yakalandık desene sen şuna.
Evet, maalesef yakalandım.
Bari telefon numaranı ver.
Neden?
İş icabı konuşuruz. Şirket ikimizi iki tane daha reklamda oynatacakmış. Programını henüz kontrol etmedin sanırım.
Haklısın, programıma daha bakmadım. Bu aralar meşgulüm, kusura bakma. Dur bekle, telefon numaramı sana vereyim.
Ondan uzak dur. O benim.
Kutay, sen şu an ne yapıyorsun?
Yine yanlış zaman sanırım. Ben gitsem iyi olur.
Sena sana bir şey yaptı mı? İyi misin?
Kutay, sana ne yapıyorsun dedim.
Seni koruyordum.
Sana beni koru diyen oldu mu? Sürekli önüme çıkıp duruyorsun.
Haklısın. Özür dilerim.
Seni uyarmıştım. Söz vermiştin, düzeleceğim demiştin. Ama sende hiç değişiklik yok.
Değiştim ben, gerçekten değiştim. Benim yerimde olsaydın o çocuğun uzaktan sana yaklaşmaya çalıştığını, senin de mutsuz olduğunu görseydin, olayı yanlış anladığım için bana hak verirdin.
Boşuna konuşup durma. Hiç değişmeyeceksin. Bunu anla artık.
Oo, prensesimiz çok kızmış görünüyor.
Ne istiyorsun? Hiç seninle uğraşacak havamda değilim.
Tamam o zaman, söyleyeceğim şeyi kısa keseyim. Kutay senin için arkadaşlarıyla iddiaya girdi. İddiada senin ondan hoşlanmandı. Eğer Kutay iddiayı kazanırsa Berkay ona hediye verecek. Görünen o ki Kutay iddiayı kazanmış.
İnanmıyorum. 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 Ona güvendiğime inanmıyorum. Onun hakkında da ön yargıya sahibim diye düşündüm. Ama yanıldım. Zamanla onun değişeceğini sandım. Ona güvendim. Sayesinde insanlara güven olmayacağını bir daha anladım. Zaten ona değil kendime kızıyorum. Onun en başından nasıl birisi olduğunu bile bile onunla yakınlaştım. Mutlu oluruz sandım. Ama artık tamam, sakin olmalıyım. Bebek gibi ağlamanın sırası değil artık. Kendime geleceğim. Kutay gibi birisi beni üzemez.
Günlerce Sena'ya kendimi anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedi.
Burada ne işin var?
Suçumu kabul ediyorum. En başta iddia için sana yaklaştım. Ama sonra senden hoşlandım. Senden gerçekten hoşlandım Sena. Lütfen bana inan.
Bunu demek için 4 ay sonra geldiysen, boşuna zahmet etmişsin.
Ama ben sadece 4 ay sonra değil, her gün senin yanına geldim. Ama sen benimle görüşmek istemedin.
Demin de dediğim gibi, buraya bunu konuşmak için geldiysen boşuna zahmet etmişsin.
Seni özledim.
Evet, her ne kadar itiraf etmek istemesem de, ben de seni özledim.
Ben kendimi affettirmek için ne yapmalıyım? Bana yol göster.
Normal bir insanmış gibi yaşamalısın. Ama bu sefer söz vererek değil, hayatında uygulamalı olarak bunu göster.
Aramızın düzelmesi için bu benim son şansım.
Kanka, Kutay bizde artık takılmıyor. Fark ettin mi?
Bizimle görüşmeyi kesti.
Şu kız, adı neydi?
Sena mı?
Heh, evet, Sena. Canım sıkıldı. İkisiyle biraz uğraşmaya ne dersin?
Olur, ben varım. Zaten kız bana güveniyor.
Bak şimdi.
Sena, merhaba. Yüzüne bakmaya cesaretim yok. Farkındayım.
En azından bazıları gibi değilsin. Hatanı biliyorsun.
Senin gibi birisini kaybettiğim için kendime çok kızıyorum.
Biliyor musun, senin arkadaşlığına inanmıştım. Gerçekten arkadaşımsın sanmıştım.
Haklısın, seni incittiğim için özür dilerim.
Kızardın. Yoksa sinirlendin mi?
Seni kaybettiğim için gerçekten üzgünüm. Arkadaşlarım olmasaydı belki ikimizin gerçekten dostluğu olabilirdi. Hayır, ne sinirlenmesi. Eskiler aklıma gelmişti de. Kutay, hemen yanlış anlama, açıklayabilirim.
Açıkla.
Onunla yolda karşılaştık. Ona yaşattıklarım için özür dilemek istemiştim.
Tamam, sana inanıyorum. Bir zamanlar en iyi arkadaşımdın. Sana inanmam lazım.
Aa, hadi ama Berkay ile yaptığın yeni anlaşmayı boş ver. Gerçekten sıkıldım artık. İkinizden de özür dilerim. Hayatınızı daha fazla mahvetmek istemiyorum. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim, eski dostum.
Gelişme var sende ha.
Bence de çok değiştim, değil mi?
Evet, inkar etmeyeceğim. Değiştin. Eskiden olsa daha farklı davranırdın.
Evet, kendimi tuttum, fark ettin değil mi?
Evet, fark ettim.
Beni özledin mi?
Bilmem.
Hemen kaçmasaydın bari. Görüşmeyeli çok oldu. Beni bekle.
Beklesene ya, bir de koşuyorsun.
Hava çok güzel, değil mi?
Yoruldum diyorum, şuraya oturayım.
Al, su iç.
Nereden buldum?
Sen bana yetişene kadar sana aldım.
Beni düşünmüş, beni düşünerek su almış. Teşekkür ederim.
Uzun zamandır ruh halim hiç böyle düzelmemişti.
Nasıl yani, şu an kendini iyi mi hissediyorsun?
Evet, %1 daha iyi hissediyorum.
Peki %100 iyi hissetmen için ne yapmalıyım?
Bilmem, çabalamak ister misin ki?
Evet, hem de çok isterim.
Tamam o zaman, şu an %2 oldu.
Zamanla mı artacak yoksa konuşa konuşa mı artacak?
Seninle konuşarak artabilir. Yani kısacası ne konuştuğumuza da bağlı.
Şu an senin yanında olmak beni iyi hissettiriyor.
%3 oldu.
Ama çok yavaş artıyor.
Olsun. İkimiz için zaman bol nasıl olsa, değil mi?
Öyle mi gerçekten?
Ruh halimin %100 olmasını istiyorsan, benimle takılmadığın zamanlar neler yaptın? Anlat bakalım.
Bak şimdi, önce arkadaş çevremi değiştirerek başladım. Sonra hayatımda en çok yapmak istediğim şeyi düşündüm.
Kanka, nerede? Ben görmüyorum.
Boş ver şunu, zaten çok gerginim, beni görsün istemiyorum.
Ya çok güzel oldun. Saçmalama. Evet, prensimiz de geldiğine göre ben kaçar.
Sena, çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Sena,
Efendim.
seni tanımadan önce sürekli insanlara sataşarak eğlenebileceğimi sanıyordum. Ama seni tanıyınca hayatın ve insanların ne kadar değerli olduğunu anladım. Seninle hayatın güzelliklerini keşfediyorum ve keşfetmeye devam etmek istiyorum. Seninle beraber gülmek istiyorum. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin?
Evet, evet, evet. Seninle evlenirim Kutay.
Çok güzeller. Onları böyle görünce benim de evlenesim geldi.